yüzde yüz ekşi mayalı tost ekmeği yapacağız. iki yüz elli gram su, yüz gram süt, dört yüz gram ekmeklik beyaz un, elli gram tam buğday unu, yirmi beş gram sarı un, yirmi beş gram çavdar. Homojen bir kıvama geldiğin zaman durduracağız. Maksimum iki dakika sürdü burada bakın. Şu hale geldikten sonra dinlendirmeye alıyoruz. Şimdi sıra geldi mayama. Hamurumun final yoğurmasını gerçekleştireceğim. Yapıştırıyor, bırakıyor. Yapıştırmasına fırsat vermeden evet, şu şekilde topluyorum elimde. O kadar güzel ki hamurun kıvamı, anlatamam sizlere. Aşık olunacak kadar güzel böyle. Of of of.